E, hemen hemen her sabah bunların ya, kepengine ben yazı asıyorum. Allah abi ne olur Allah'ını seversen yazma diyorlar ama Allah'ımı da seviyorum, sizi de seviyorum kardeşim. Buna yapacak bir şey yok diyorum. Yani bu da benim huyum. Yapacağım bir şey yok. Yani kepengi hep mi indirseydim aşağı diyorum. Yok onu yapma var diyorlar. Beni idare etmek zorundalar. Bugün bu yazı. Yok sağ ol. Evet, üç yüz metre ileride mezardayım. Şimdiden gelince onları gözetleyeceğim. Bakalım neler yapıyorlar. Komşum günaydın. Ha, sabah öpücüğünü aldık. Olmazsa olmazdı zaten. Buradan gözetleyelim bakalım gelmiş mi? Yok. O elbette gelecek. Bir keresinde şey yazmıştım. Ee, Uludağ'da tatildeyim, on beş gün sonra görüşmek üzere arkadaşlar yazmıştım. O gün de tesadüfen acık geç geldi. Herkes o da aramış. Oğlum bu kadar parayı nerede buluyorsun? Tatile nasıl gidiyorsun? Ha bu zamanda tatile gidilir mi? Gidilir mi? Nasıl gittin? Nasıl geldin? Sen deli misin diye. O da diyor abi ne tatili diyor ya. Vallahi güzel kardeşim kepenke yazmışsın. Uludağ'da tatildeyim diye. Yani biz de arayıp sana soruyoruz diyorlar. Ama inan ki o gün en kötü ihtimalle on on beş kişi aramış. Bu adam nasıl tatile gider diye. Ee, bir defasında da şey yazmıştım. Ondan önceki günlerdeydi. <laughs> Ahmet Kaya dedim. <laughs> Giderim yazmıştım. <laughs> Önüne gelen bakmış bakmış lan bu ne yapıyor, bu delirdi mi netti bu adamlar diye. <laughs> Öyle değişik de şeyler yazmıştım gene. Ha, çok ilginçtir. Bundan önceki yazdığımda da şeydi işte bilmem ne saydı kanun ile <laughs> bu iş yerine ee, K M S B mi T M S B bilmem ne tarafından el konulmuştur yazmıştım. Gene aramışlar. Ne oldu haydır diye. Bir şey mi oldu diye. El konulmuş dükkana diye. İşin güzeli de şeydi yani orada ben o mührü de kırmızı bir şeye boya koymuştum öyle. Kırmızı mühüre benzetmiştim. <laughs> Öyle bir şeyler yapmıştım bunlara. Bundan sonra elimden geldiği kadar yaptığım her şeyi çekeceğim. Hayır ben çekmeyeceğim ha, video çekeceğim. Yanlış anlamayın. Arkadaşlar onu buradan gözetleyeceğim. Tepkisini ölçeceğim. Birazdan gelir. Geç lan. Yazı fazla gözükmüyor ama önemli olan onun tepkisini ölçmek. Hala bekliyorum, gelmedi. Elbet gelecek bir gün. Arabayı park etmeye gidiyor şimdi. Merak ediyorum ne yazdı gene bu diye. Evet geldi.
Ne yazmışım?
Abi şu işleri bırak ya valla.
Oo.
Şey komünistliğimiz, efendime söyleyeyim hiçbir şeyimiz kalmadı ya. <laughs> Ne, ne, ne derler?
Yok ki zaten oğlum bir şeyimiz. Ya sizde insanlık yok ki zaten.
Adam haberi yapıyor.
Bir de ne diyor bana? Ne diyor? Kapitalist.
Kapitalist pezevenk.
Nereden kapitalist olduk?
Ne aklıma geldi söyledim.
Adam haberi yapıyor. Yazıyı okumuş. Bir daha bakıyor böyle.
<laughs>
Hani normalde cenaze dolayısıyla kapalı olmamız lazım. Biz mezarlıktayız.
<laughs> Tamam da <laughs> kimse yoruma daha gelmeyin.
Ama yine de açığız. Ya yine de açığız ama.
<laughs> Açığız ha.
Yani şu bizdeki hırsı görüyor musun?
<laughs> Para hırsı.
Yani.
<laughs> Ölmedim, ayaktayım.
Kararlıyım bu defa. Seni kaşıyacağım.
Koçum bunu koçum bunu şimdilik bunu yazdım.
<laughs>
Yarın inşallah başka bir şey yazarım.
Yani.
Bunu atacağım YouTube'a biliyorsun.
Bunun daha iyisini bekliyoruz.
Yapacağım biliyorsun yani. Yeğenim yazmaya devam mı?
Ne yazmayı?
Duvara yazı yazmaya. He.
Millet e, yumurtanın kırk, kırk liradan otuz dokuz liraya inince e, şeyini yapar. bir liranın hesabını yapıp hacı kalemi bizden alır. Avının dedesi.
He.
Ondan sonra babasının babası.
Ne ileride?
He. <laughs> Ucuza getireyim diye.
Yan taraftaki Cengiz şey yapar. Sinyalcilik yapar. Kalemi çalmaya çalışır. La bu da her gün bize yazıyor.
Ben yazayım. Öyle değil.
üç yüz metre ileride mezardayım.
<laughs>
He. üç yüz metre ileride mezar yok bir kere. Allah
Ama
Var ya var ya.
yarabbim.
sizin eve yakın yerde var.
Bir şey mezarı var. Ee,
Orası
Sen o
yedi yüz metre ileride.
çakal çıkmaz var.
işte ben yanlış yazdım. Onu bir kilometre yazsam daha iyi olacaktı.
yedi yüz sekiz yüz. Ya sekiz yüz yazalım lütfen.
sekiz yüz metre mi?
He.
sekiz yüz metreymiş, bundan sonra öyle.
Her gün karış karış biliyorum ben oraları.
Bunu aklımıza tutalım. Tamam.
Aynen.
Günaydın arkadaşlar. Bugünkü duvar yazımı da buldum. Onu da şimdi sizlere göstereceğim. Umarım yine kızmaz bana. Evet, bugünkü yazım bu. Şimdi bunu doğru kepenke asmaya gidiyorum. Müsaadenizle. Asalım. Gelene kadar. Ee.
<laughs> Yaşasın kötülük. Heh. Şimdi güzel oldu. Ne yapacağım bakalım. Her gün böyle yazı asacağım. Çıldırtacağım onu. Yalvartacağım. Oradan alıp öbür cama takacağım. Evet. Bu şerefsizin yazısını azdım. Astım. Hmm. Kiraz benim olsun, sapı senin gözüne sokarsın. Heh, sokarsın. Şimdi şu diğer komşumu kızdırmaya gidiyorum ya. Şu anda sabah saat yedi on beş. Evet, yedi on beş. Bir parmak da bunu atalım bakalım. Komşum kolay gelsin. Hayırlı sabahlar.
Teşekkür ederiz. Sana da hayırlı sabahlar. Bol bereketli kazançların olsun.
Başka?
Başka çok güzelsin, çok seksisin bugün.
Ben de dua edebilir miyim?
Edebilirsin.
Allah ne muradın varsa versin. Allah sevdiklerine bağışlasın.
Amin. Kime bağışlasın?
Allah sevdiklerine bağışlasın.
Bağışlasın kardeşim.
Allah tuttuğun dal altın etsin.
Altın istemeyeyim ya, para isteyeyim. Altını sevmiyorum ben.
Allah ölmüşlerden kavuştursun.
Allah ölmüşlerime de kavuştursun. Bir gün kavuşturacak. İyi şekilde kavuştursun.
Ben bilemem orayı. Ben dua ettim. Allah ölmüşlerden kavuştursun dedim.
Tamam, teşekkür ederiz.
Tamam.
Duan kabul ol.
Hadi hayırlı sabahlar. Başka?
Duan biraz kabul olsun da biraz geç kabul olsun dua. Hemen kabul olmasın.
<laughs> Tamam, görüşürüz.
Hemen kabul olursa sıkıntı.
Ben yine buraya saklanacağım. Onun gelmesini gözetleyeceğim. Yaklaşık on beş dakika sonra gelecek. Yapma abi ya. Allah'ını seversen yapma diyor. E yapacağım kardeşim, ne yapayım? Yapacağım. Beni seviyorsan yapma diyor. Allah'ı seversen yapma diyor. Ya Allah'ı da seviyorum, seni de seviyorum. Ne yapayım şimdi? Yapacağım. Beni idare edeceksiniz. Kendisi geldi. Şimdi onu gözetliyorum. Saklandım. Yine tepkisini ölçeceğim. Kapitalist pezevenkler. Birazdan gelir. Geliyor. Geldi.
<laughs> Bakkala girdi. Beni arıyor. Bulursun bulur. Yaptıklarım yapacaklarımın teminatıdır koçum. Devam. He? Ne oldu?
Bir gün başına her şey gelebilir. Bak A'yı salarım sana.
Hangi ayı?
A bu benimle çok uğraşıyor. Ağam merhaba. Ağamla birlikte bizim kaydımızı al. Ağam her sabah bunu okuyor.
Yazı yazıyorum, ne yapayım? Küfür basıyorum. Yapacağım bir şey yok yani.
Güzel abi.
Güzel adam. Bak gördün mü? Girsin sana şimdi. Bak koçum. Bu yazın aynısını sana da yazacağım.
Tatlı canı sağ olsun.
He. Şimdi o yazıyı aldık.
Ha bilmiyorum.
Diğer arkadaşın camına yapıştırdım.
Hakikaten yani. Bu nasıl iş bu?
Biraz da onu gıcık edeyim. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Hasan kardeşimize bu şakaları her sabah yapmaya ben itina ile devam edeceğim. O da itina ile küfür edebilir, serbest.
Devam edeceğiz değil mi? Estağfurullah, estağfurullah. Küfür etmiyoruz ama senin için çok iyi, iyi.
Estağfurullah değil mi? Ana anan nasıl? İyi.
Ellerinden öper.
<laughs> Ölsün gelsin elim ölsün.
<laughs> Şimdi sen başına gelecekleri düşün arkadaşım.
Yapacak bir şey yok güzel kardeşim. Hayat böyle güzellikle devam ediyor.
Bunların hepsi birikiyor.
İntikam. He he.
Güzel bir plan yapıyoruz. Biz de boş değiliz yani adaşımla birlikte.
He.
E, sana güzel bir plan yapıyoruz. Biz de bir gün erken kalkarız herhalde.
Bu bu yol su elektrik olarak bana girecek mi?
<laughs> Kesinlikle, kesin, kesinlikle.
<laughs> Tamam.
Ha, o dediğinden işte.
<laughs> Tamam hadi görüşmek üzere.
<laughs> Eyvallah, öpüyorum abiciğim.
Hoşça kalın.
Hayırlı işler.
Evet.
Uğur hep sırtın leş gibi oldu, arabaya sürmüş. Sil şimdi nasıl çalışıyor? Aşıyla onu aldı.
Hasan dükkanını görsün bakalım.
Aşağı doğru bak. Bak yine video çekiyor. Bak yazıyı gördü ya şimdi orada.
Lan çekin şuradan araba ya.
Oğlum keyfini dolmuşçu kaç kaç.
Tam yerinde durdu
Bir
Lan arabada tam ya
ha.
saat okunacak dolmuşçu kaç.
durak sanki orası ya.
Tam yerinde durdu.
<laughs> Camı sildireceğim diyor. Tamam ben her gün silerim o camı ama her gün yazarım. <laughs>